Ben Enes Özcan Öz, 24 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunuyum İstanbul Üniversitesi'nden. Öğrenciyken başlamıştım, şehir tiyatrolarında çalışıyordum, yer göstericiydim. Şu an hala Avustralya'ya gidene kadar çalışmaya devam ediyorum. Bu şekilde kendimden bahsetmem gerekirse. Bu Avustralya'ya gitme sürecimde, yurt dışında eğitim almaya karar verme sürecimde şöyle oldu. Benim yine adaşım olan Enes diye bir arkadaşım vardı. Onunla görüşüyorduk. Kendisi daha evvelden work and travel yapmıştı Amerika'da. Oradaki tecrübelerinden çok bahsediyordu bana. İşte dil eğitimiyle ilgili kendisine kattığı şeylerden, orada edindiği arkadaşlıklardan, kendisine kattığı bu work and travel'ın kültürel boyutundan vesaire çok bahsetti. Beni bu yurt dışında eğitim alma fikri çok cezbetmeye başladı daha sonrasında. Enes'le konuşuyorduk zaten bu süreç boyunca sürekli. Kendisi de tekrardan Amerika'ya gitmeyi düşündüğü için beni de motive etti. Gel birlikte gidelim diye. Başta biz işte bu tam pandeminin bitiş sürecine doğru bu planı iyice tartışmaya başlamıştık. O süreçte de vizeler çok Amerika'da yoğun olduğu için tarihler uzundu. Ve biz başka bir alternatif arayışına girdik. Daha sonrasında işte araştırmalarımıza göre Avustralya bizim için çok doğru bir yerdi. Çok doğru bir hedefti. Çünkü hem İngilizce konuşuluyor hem gittiğimiz zaman çalışma hakkımız oluyor. Ayrıca güzel de bir ülke. Biraz uzak olmasına rağmen doğası çok güzel, insanları çok güzel. Yine gördüğümüzde, baktığımızda göçmenler çok fazla olduğu için şeylere karşı, dışarıdan gelen insanlara karşı da sevecen bir ülke. O yüzden iyiden iyiye biz Avustralya düşüncesini kafamızda ısıtmaya başlamıştık. Daha sonrasında Enes'in bir tanıdığı vasıtasıyla Bilimevi ile iletişim kurduk. Buranın işte daha evvelden yollamış olduğu kişilerden referansla güvenimiz sağlandı açıkçası. Gelip daha sonrasında işte Evren Hanım'la bir görüşme ayarladık. Yaklaşık bu da Temmuz aylarına falan denk geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Haziran-Temmuz aylarında 2022'nin. İşte o süreçte şunu görüştük. Dedik ki Avustralya ne sebeple gitmek istiyorsunuz? Esasen dil eğitimi amacıyla. Peki neden diye bir konuşma oldu. Yani onun da sebebi şuydu. Ben akademisyen olma düşüncesi olan bir insanım. Ve ben siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunu olduğum için bizim alanda hakim dil İngilizce. İngilizceye çok iyi hakim olmak lazım. Yoksa başarılı bir akademisyen olmak pek mümkün değil açıkçası. Bu sebeple İngilizce öğrenmek istediğimi söyledim. Diğer arkadaşların da çeşitli sebepleri vardı. Onlar da kendilerinkini söylediler. Baktık ki herhangi bir problem yok. Şartlarımız sağlanıyor. Avustralya ile ilgili herhangi bir sıkıntı olacak bir durum öngörmedik. İşte başvuru süreçlerimiz oldu daha sonrasında. Benim Yanlış hatırlamıyorsam Eylül-Ekim ayları gibi okulla iletişim kurduk. İşte şey içinde, bu vize içinde konsolosluğa başvurduktan sonra bazen denk geliyormuş öyle yani sistemle alakalı bir şey sanırım. Yapay zeka benim başvurumu inceledi. Yaklaşık 10 dakika içerisinde de vizem çıktı açıkçası. Ben de bayağı şaşırmıştım. Bu şekilde oldu yani Avustralya sürecim. International House adında bir okula başlayacağım nasipse ocağın 15'inde. Şunu tavsiye ederim. Öncelikle <clears throat> kendi şeylerine, şartlarına uygun olan yeri seçmeye çalışsınlar. Çünkü herkesin şeyi farklı oluyor, beklentileri, istek arzuları farklı oluyor. Öncelikle ona karar vermek lazım. En mühim kısmı bu bence. Daha sonrasında da o ülkeyle ilgili iyi araştırma yapsınlar. Yani biz mesela buraya gelmeden evvel çok ciddi bakmıştık Avustralya ile ilgili kafamızda soru işaretleri yalnızca işin teknik kısmı ile ilgiliydi açıkçası. İyi araştırmalarını öneririm. Bunun dışında da pek önereceğim bir şey yok açıkçası. Genel geçer şeyler.
Size iyi yolculuklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler.